Ben çıldıracağım. Abi. Barış kadınları döven insan, ağlatan insan şu an ne yapıyor ya?
Benimle alakalı kadınları döven, kadınları ağlatan adam takımdaki kızları teselli ediyor ve şov yapıyor ifadesi kullanmış.
O kadar kez ağladım ve evimde kapandım. O kadar çok şey oldu ki.
Nisa zaten yirmi dört saatin on altı saati ağlıyordu. Geri kalanlarını da uyuyordu.
El kaldırmışlığı oldu.
Ne olmuş?
Kapıyı kilitleyip gidemezsin de oldu.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Survivor'da bu akşam yayınlanan bölümde oyunu kaybeden gönüllüler takımının kadın yarışmacılarından Yağmur ve Sude'yi teselli eden eski sevgilisi Barış'ı gören Nisa, adama bak, hem kadınları dövüyor hem onlara hakaret ediyor hem de şimdi teselli ediyor, çıldıracağım, ifadelerini kullanarak gündeme bomba gibi düşen bir iddia ortaya attı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, yorumlardan belirtmeyi unutmayın.